Sevgili öğrenciler merhabalar. Bugün kısaca Atatürk ilkeleriyle ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Atatürk ilkeleri Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi Atatürkçülük dersinin dördüncü ünitesinin konusu oluyor. Bu ünitenin içerisinde Atatürk ilkelerini, siyasal, sosyal, ekonomik, eğitim, sağlık gibi alanlardaki değişimleri, gelişimleri birlikte göreceğiz. Bunun için özellikle konuyu dinledikten sonra konuyla ilgili sorular çözmenizi, tekrarlar yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi Atatürk ilkeleri deyince biz neyi anlayacağız? Atatürk öncülüğünde, Atatürk tarafından ortaya konulan, temelini Atatürkçü düşünce sisteminden alan, tam bağımsızlığı, çağdaşlaşmayı sağlamayı amaçlayan ilkelerin bütününe biz Atatürk ilkeleri diyoruz. Atatürk ilkelerini e, altı tane olduğunu bilin. Atatürk ilkelerini sayın, e, aklınızda tutun. E, temel anahtar kelimeler de bildiğiniz zaman soruları çözmeniz çok da kolaylaşacak. Ben önce başlıklarını koydum. E, videoyu bu arada durdurup siz e, söylemeye çalışabilirsiniz. E, Cumhuriyetçilik, laiklik, e, özellikle Atatürk ilkelerinin vazgeçilmezi. Altı tane ilke var. İki tanesi e, çok önemlidir. Bunu unutmayın. E, zaten hani en başta cumhuriyetçilik geliyor, sonra laiklik geliyor, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik ve inkılapçılığın Atatürk ilkeleri olduğunu öğrendik. Şimdi Atatürk ilkelerinde temel aklın ve bilimin öncülüdür. E, aklın bilimin öncülüğünde Türk halkını, Türkiye Cumhuriyeti'ni çağdaş ülkeler seviyesine çıkarmayı hedeflediğini söyleyebiliriz. Şimdi e, bazı soru tarzlarında şöyle şeyler soruluyor. Atatürk ilkelerinin ortak amacı nedir? Atatürk ilkelerinin e, ortak özelliği nedir? Ya da işte ortak amacı için söylenemez ya da e, özelliği için söylenemez. Bu noktada bu kavramları da öğrenin. Ekran durdurduktan sonra e, siz de bakın, geriye alıp tekrarlar yapmaya çalışın. E, bir kere hani Türk milletinin birlik beraberliğini korumak, e, Türk milletinin bağımsızlığını ve güçlü bir şekilde yaşamasını sağlamak temel amaç. Türk milletini aklın bilimin öncülüğünde çağdaş uygarlık seviyesine çıkarmak, milli kültürü korumak, geliştirmek, çağdaş dünyada işte kabul edilmiş sosyal kültürel değerlere kavuşmuş bir toplum yaratmak Atatürk ilkelerinin temel özellikleri diyebiliriz. Ortak özellikleri nelerdir? Bunları iyi bilin. Mesela bir paragraf verir, Atatürk ilkelerinden bahseder ve soru kökünde işte Atatürk ilkeleri için hangisi söylenebilir, söylenemez ya da ortak özelliklerden hangisi yer almıştır der. Ee, bir kere e, bizi ilgilendiren bir süreç olduğu için kaynağını da Türk kültüründen alıyor. Akılcı ve bilimseldir. E, taklitçi değil, dış baskı ve zorlama yoktur. Evet, e, bazı değişimlerde, gelişimlerde, inkılaplarda Batı'dan, batılı devletlerden ilham aldık, yardım aldık. Fakat e, taklitçi değiliz. Birebir aynısını almadık. Bize uyan yanlarıyla aldık. Uyan yan, uymayan yanlarını dışarıda bırakmasını da bildik. Atatürk ilkeleri birbirine bağlı, birbirinin tamamlayıcısıdır. Evrenseldir ve barışçıldır. İlkelerin özeline baktığımız zaman evet bizimle ilgili ama içeriği bütün insanlığı ilgilendiren şeylerdir. E, teoride kalmamış uygulanabilir özelliği vardır. Türk milletinin ihtiyaçlarından doğmuştur. Yani keyfi bir e, özellik ya da keyfi bir oluşum değildir. E, hukuka dayanan e, yapısı vardır. Hak ve hürriyetlerin koruyucusudur. Milli egemenlik ve milli bağımsızlık e, temelidir. Bunları temel alarak kurulmuştur. E, bunlarla ilgili etkinlikleri de e, sınıfımızda birlikte yaptığımızda öğrencilerimizle bu boşlukları dolduruyoruz. Siz de hani ekranda bunları görürseniz, bunları tekrar ederseniz faydası olur arkadaşlar. E, bu sayfayı geçiyorum. Şimdi bir soru var. Hangisi Cumhuriyeti yükseltme, devam ettirme konusunda gençlere düşen görevlerden değildir diyor. Ekran durdurup çözmeye çalışın. Ee, burada Atatürk'ün gençlere nasihatından bahsediyor. Ee, bunları çözerken arkadaşlar bazen e, evet mutlaka paragrafa bakın, metine bakmadan şıklara dönmeyin, bunu hep söylüyorum ama e, yine de e, bizim için kolay bir hamle var burada. E, çünkü şıklardan bir tanesi Atatürk ilke inkılaplarının yapısına, özelliklerine uymuyor. Mesela D şıkkında diyor ki güçlendikçe sınırlarımızı genişletmek. Şimdi sınırlarımızı genişletme çabası e, sömürgeci, yayılmacı bir politikadır. Atatürk ilkelerinin temel e, altyapısında yurtta barış, dünyada barış sloganı vardır. O yüzden bu şık e, direkt sırıtıyor. Şimdi ilkelerden cumhuriyetçilik, cumhur halk demektir arkadaşlar. Cumhuriyetin e, siyasi anlamı şudur: halkın seçtiği kişilerin ülkeyi yönetmesidir. E, milli egemenlik kavramı burada önemlidir. Cumhuriyet deyince, cumhuriyetçilik deyince milli egemenliği hemen e, etiketlemeniz lazım. Devlet yönetiminde milli egemenliği, milli iradeyi özgür seçime esas alır. Millet yöneticilerini kendisi belirler. Yöneticilerinin e, yaptıklarını denetleme hakkı vardır, şansı vardır. Aynı zamanda yöneticilerini değiştirme durumu vardır. E, demek ki yönetim üzerinden bir vurgu varsa cumhuriyetçiliktir. Şimdi cumhuriyetçiliğin anahtar kelimesi, bu sayfayı ben tamamen böyle açtığım zaman siz durdurun, bunu yazın ya da çalışın. Mesela yönetim, yönetme vurgusu varsa kesinlikle cumhuriyetçiliktir. Yine diğer anahtar kelimeleri buraya koyuyorum. Siz bakacaksınız anayasadan, seçimden, sandıktan, siyasi partilerden, halk iradesinden, e, saltanata karşı duruştan, monarşiye, monarka karşı duruştan bahsediyorsa e, bu Atatürk ilkelerinden cumhuriyetçilikle ilgilidir diyeceğiz.
Bazı sorular vardır. Mesela Cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplara örnektir ya da değildir diye. Ee, bir kere hani meclisin açılması, Cumhuriyet'in ilanı, saltanatın kaldırılması ve siyasi partilerin kurulması ve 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 ekranda gördüğünüz gelişmeler Cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplara örnektir. Şimdi laiklik, Atatürk ilkelerinin vazgeçilmezlerinden ikincisi. Laiklik kavramını gördüğünüz zaman din e, üzerinden bu ilkeyi oturtmaya çalışın. Şimdi e, bir devletin düzeni, hukuk kuralları eğer e, çağın koşullarına göre, akla, mantığa, bilime göre düzenleniyorsa, din işleri ile devlet işleri birbirinden ayrı tutuluyorsa, e, din işlerinde herkese din vicdan özgürlüğü tanınıyorsa, devletin insanların inançlarını e, yaşamasını için e, koşullar, ortamlar sağlıyorsa, hukuksal düzenlemeler yapıyorsa orada laiklik vardır. Şimdi e, laik sistemin içerisinde anahtar kelime olarak din kavramını lütfen unutmayın. Din işleriyle devlet işlerinin ayrı tutulduğunu bilin. Öğretmenim devlet işleri deyince aklımıza ne gelmeli diyenler oluyor. E, yani siyasetten ekonomiye, kültürel, sanatsal, sportif, eğitim gibi faaliyetler devlet işidir. Eğer e, din ayrı bir noktada, devlet işleri ayrı bir noktada değerlendiriliyorsa orada laiklikten bahsetmiş oluyoruz. Bir kere laiklik kavramı e, din sömürüsünü, din istismarını ya da buna benzer bununla ilgili baskıları ortadan kaldırıyor. Akla, mantığa, bilime e, önem veriyor. E, laiklik kavramı mesela hurafelere, batıllara, batıl inançlara karşı bir duruştur. E, din vicdan özgürlüğü temellidir. İsteyen istediği inanca sahip olur, istediği inancı istediği şekilde yaşayabilir mantığıyla hareket edilir. Şimdi e, bir devlet laik olabilir veya laik olmayabilir. Laik devlet ya da teokratik devlet kavramlarını açıklayacağım. Ee, az önce de diğer slaytta da gördük. Bir ülkede din işleriyle devlet işleri ayrı ise orada laik devletten bahsedilir. Eğer bir devletin bütün işleri, siyaseti, ekonomisi, sporu, sanatı, sağlığı, kültürel faaliyetleri dini kurallara göre düzenleniyorsa o devlet teokratik devlet, devlettir. Yani dini kurallara göre yönetilir. Ee, yeryüzünde şu an devletler arasındaki e, şey laik devlet, teokratik devlet kıyasına baktığımız zaman e, büyük bir çoğunluğu devletlerin laik devlet e, şeyindedir, yapısındadır. Teokratik devlet uygulamasında da olanlar yeryüzünde tabii ki var. E, laik, laiklik ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplar, devrimler nelerdir denildiğinde ekrandaki bütün gelişmelerin laiklikle ilgili bağlantısını görebiliyoruz. Bunları e, çalışacaksınız. Zaten sorular çözdüğünüzde de karşınıza çıkacak.
Milliyetçilik, millet kavramından geliyor. Milletin zaten ne olduğunu biliyoruz. Geçmişte bir arada yaşamış, şimdi bir arada yaşayan, gelecekte de bir arada yaşama arzusunda olan ve aynı kültürel değerler çerçevesinde birleşen topluluğa biz millet diyoruz. Şimdi eğer bir arada yaşıyorsanız birlik, beraberlik, ortak bilinç, milli bilinç, milli e, bağımsızlık gibi kavramlar da öne çıkıyor. E, Atatürk Türkiye'de yaşayan insanlar için şu kavramı kullanıyor. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Yani bu söze baktığımız zaman bu sözün içerisinde ırkçı bir vurgu yoktur. E, kültürel bir milliyetçilikten bahsediyor. Yani sınıf farkı, zümre ayrımı yapmadan e, Atatürk milliyetçiliğini bir kültür milliyetçiliği e, ekseninde düşünmemiz lazım. Ayrıştırıcı değil. Atatürk milliyetçiliğinde birleştirici bir vurgunun olduğunu bilmemiz lazım. Öğretmenim biz Fransız İhtilalini işlerken milliyetçiliği olumsuz bildik. Şimdi e, milli mücadeleyi anlatırken milliyetçiliği olumlu algılamalıyız diyorsunuz. Burada bir çelişki yaşadık diyenler olabilir. Evet, Fransız ihtilalinin getirdiği milliyetçilik düşüncesi bize yaramadı. Osmanlı Devleti'ni parçaladı. Niye? Çünkü ey milletler özgür olun, ey milletler devletinizi kurun dediği için. Osmanlı Devleti'nde de diğer milletler e, bu fikrin etkisiyle isyanlar çıkardı. Osmanlı'dan ayrıldı. Şimdi e, milli mücadele sürecinde milliyetçilik dediğimiz zaman, Türk milliyetçiliği dediğimiz zaman birleştirici bir unsur vardır. E, milli mücadelenin doğuşunda, milli mücadelenin başarıya ulaşmasında etkisi çoktur. Çünkü e, topraklarımız işgal edilmiş ve bu işgallere karşı birlik, beraberlik, dayanışma gibi vurgular milliyetçilik ilkesi altında toplanıyor. O yüzden milli mücadele yıllarında, Kurtuluş Savaşı yıllarında milli mücadelenin başarıya ulaşmasında etkili olan ilke hangisidir derse milliyetçilik ilkesi olduğunu bilin. Buna dikkat edin. Milliyetçiliğin anahtar kelimeleri nelerdir? Temelde millet kavramı vardır. E, milli bağımsızlık, milli kültür, milli bilinç, e, vatan millet sevgisi, birlik, beraberlik, ortak dil, ortak tarih, e, ırkçı olmama, sömürgeci olmama gibi kavramlar milliyetçilikle ilişkilidir. E, ortak hani şey yapılan inkılaplar nelerdir? Milliyetçilikle bağlantılı olanlar. E, bir kere hani milleti ilgilendiren e, inkılaplar milliyetçilikle ilgilidir. Özellikle hani mesela Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu, dilimizi, tarihimizi korumak içinse o zaman milliyet, millet e, bütünlüğü için olduğunu anlarız. İstiklal Marşı bizim için yazılmış milliyetçilikle ilgilidir veya kapitülasyonlar, elin yabancısına tanınan ayrıcalıkları artık kaldırmışız. Hadi oradan demişiz, güle güle demişiz. O yüzden e, milliyetçilik kavramı e, bizimle ilgili milli birlik, milli beraberlik, milli bağımsızlık, ortak kültür oluşturmayla ilgili olduğunu bilmemiz gerekiyor. Halkçılık, halk, e, Bir ülkede insanlar bir arada yaşıyorsa, yaşayan insanlara hizmet götürüyorsanız bu hizmetlerin ortak, e, aynı, eşit, e, ihtiyaca göre dağıtılması, yapılması, organize edilmesi gerekir. Halkçılık ilkesi bunun üzerine kurulmuştur. Bireyler arasında ayrıcalık gözetmeden, fark gözetmeden, birini üstün tutup diğerini ezmeden herkese eşit hizmet götürmeyi, eşit davranmayı ilke edinen bir şeyden bahsediyoruz. Sosyal adalet, sosyal güvenlik kavramları önemlidir. Sosyal yardımlaşma önemlidir. Kimin ihtiyacı varsa oraya devletin el uzatması önemlidir. Ee, yaşlının, gencin, e, kimsesizin ya da hastanın e, yardıma ihtiyacı varsa devlet el uzatıyorsa oradaki örnek halkçılıkla ilgilidir arkadaşlar. E, kanunlar önünde herkes eşittir. E, devlet hizmetlerinde herkes eşit yararlanır. Herkesin e, devletteki hakları e, alma noktasında eşitliği vardır. Kimsenin kimseye üstünlüğü yoktur. Halkçılığın anahtar kelimesi eşitlik vurgusudur. Bunu unutmayın. E, halka hizmet, sosyal hizmet, sosyal yardım, dayanışma gibi vurgular varsa kamu, halk demektir. Kamu yararı, halkın yararı demektir. Halkın yararını gözeten bir vurgu varsa çoğunlukla halkçılıktır. Ayrıcalıkların olmadığı, ayrıcalıkların kaldırıldığı örneklerden bahsediyorsa e, halkçılıkla ilgilidir. Bölüşmeden, paylaşmadan, dayanışmadan bahsediyorsa halkçılık ilkesidir. Bunları bileceğiz arkadaşlar. Şimdi halkçılık ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplar bir sürüdür. Birkaç tanesine örnek vereceğim. Aşar vergisi çiftçiden alınan ağır bir vergi. E, çiftçi zaten zorlanıyor. Bakın şöyle düşünün, çiftçiyi düşünün, eziliyor. Ve aşar vergisini kaldırıyorsunuz, çiftçiyi rahatlatıyorsunuz. Ne yaptınız? Denge kurdunuz. Bu denge halkçılık ilkesiyle uyumlu, eşitlik. Mesela medeni kanun. Medeni kanundan önce e, toplumumuzda erkek egemen e, kanunlar, kurallar, uygulamalar var. Erkek egemen, kadın. Şimdi kadına haklar verdikçe ne yapıyorsunuz? Dengelemeye çalışıyorsunuz. Denge nedir? Halkçılıktır. Yani eşitlemeye çalışıyorsunuz. Kadınlara siyasi hakların verilmesi, soyadı kanunun kabulü gibi ya da eğitimde herkesin yararlanması gibi örnekler, özellikler halkçılıkla ilişkilidir. Halkçılığın e, cumhuriyetçilikle ve milliyetçilikle bağlantısını bilin. Hani herkesin devlet yönetimine katılma, yöneticileri seçme hakkı varsa herkes diyor, eşitlik diyor. Cumhuriyetçilikle bağlantılı halkçılık. Toplumun dayanışmasıyla ilgili birlik, beraberlikle ilgili vurgu varsa o zaman da milliyetçilikle ilişkisini bileceğiz.
Şimdi yine bir soru var. Ee, buna göre Atatürk ilke ve inkılaplarının dayandığı temel esaslarla ilgili hangisine ulaşılamaz diyor. Hangisi söylenemez derse, hangisine ulaşılamaz derse olumsuz bir vurgu arayacağız. Şıklara baktığımız zaman, tabii siz ekranı durdurun, çözün, sonra açın. Ondan sonra e, benim bu çözümlememi dinleyin tavsiyesinde bulunuyorum. E, mesela e, B şıkkında diyor ki sosyal sınıf ayrımı. E, sınıf ayrımı yaparsanız bir kere eşitliği bozarsınız. Eşitliği bozarsanız bu halkçılık ilkesine aykırı bir durum oluşturur. O yüzden direkt sırıtan bir cevap oluyor arkadaşlar. Bu tarz sorulara dikkat edin. Devletçilik deyince aklınıza ekonomik faaliyetler gelsin. Biz milli mücadeleyi yaptık. Milli mücadelede alnımızın akıyla çıktık. Şimdi devleti kalkındırma zamanı. E, devleti kalkındıracaksanız bir numarada ne var? Ekonomi vardır. Şimdi ekonomide de biz yeni kurulmuşuz. Bir sürü ekonomik sıkıntılar yaşıyoruz. Özel girişimci, sermayecimiz az ya da güçlü değiller. Yani zenginlerimiz az ve e, öyle güçlü yatırımlar yapacak e, durumları yoktur. Bu noktada devlet bir politika izliyor. Diyor ki şimdi e, bütün bu yapılacakları özel sermayeden, girişimciden beklemeyelim. Önemli temel yatırımlarda geri kalmayalım, geç kalmayalım. Devlet yapsın ama özel sermayeden de yapanlar olursa onlara destek verelim, teşvikte bulunalım. E, yani el ele bir taraftan devlet üretecek, bir tarafta özel sermaye üretecek. Yani mesela bir tarafta devletin üniversitesi, diğer taraftan özel üniversite. Bir taraftan devletin hastanesi, diğer tarafta özelin hastanesi gibi mantıkla düşünün. Böyle bir e, ekonomik yapıya kar, karma ekonomi deniyor. Karma ekonomi kavramı devletçilikle ilişkilidir. Tam karşılığı olmasa bile. Ekonomiyle ilgili dedik, anahtar kelimedir. Kalkınmadan, yatırımdan, sanayiden, üretimden, tüketimden, özel sermayeden bahsediyorsa e, kamulaştırma, millileştirme, devletleştirme gibi kavramlar var. Devlet yararına, halk yararına bir e, yerin, özele ait bir şeyin alınması ve devlet için, halk için kullanılmasına biz kamulaştırma diyoruz. Mesela tarlanız var. E, devlet dedi ki biz bu tarlaya okul yapacağız ya da buradan yol geçireceğiz. O yüzden bu tarlayı senden alıyoruz. Bedelini ödüyor, tarlayı elinizden alıyorsa bu kamulaştırma oluyor. Bununla ne yapıyorsunuz? Yatırımlar yapıyorsunuz. Eğer böyle vurgular varsa devletçiliktir. Liberalizm, sosyalizm, karma ekonomi, ekonomi sistemleridir. E, devletçilik ilkesi karma ekonomiyle ilişkilidir. Anahtar kelimeleri de bu noktada bilmenizi tavsiye ederim. E, İnkılapçılık dersimizin isminde geçer. Kısaltılmışında hemen inkılap dersimiz inkılap deriz. Bir toplumda ani ve derin değişikliklerdir. Sosyal, siyasal, ekonomik alanda yapılan değişikliklerdir. İnkılapçılığın yapısına baktığımız zaman mesela Atatürkçü düşünce sisteminde e, dogmatik yapı yoktur. Dogmatik e, özellikle değildir. Çünkü inkılapçı iseniz sürekli değişirsiniz, yenilenirsiniz, sürece ayak uydurursunuz, değişimlere açık olursunuz. İnkılapçılığı bu noktada bilin. Değişmek, yenilemek anlamında bilin. Anahtar kelimeler ekranımızda yenilik, değişim, dönüşüm, batılılaşma, batıya ayak uydurma, medeni olma, uygar olma, çağdaş olma kavramlarından bahsediyorsa inkılapçılıktır. Dogmatik değildir. Yani eleştiri, sorgulama olmadan bir şeyi kabul etmeyi inkılapçılıkla bağdaştıramayız. Ters bir durumdur. Gelenekçi değildir. E mesela gelenekçiyseniz bütün geleneklerin e, her daim var olmasını, sürdürülmesini istersiniz ama bazı gelenekler çağa uymaz, değişmesi gerekir. Değişime açıksanız gelenekçi olmazsınız. Mesela statikseniz dinamik olamazsınız. Dinamikseniz statik olamazsınız. Dinamik değişir, hareketlidir. E, statik durağan, yani değişmez. Değiştiğini fark edemezsiniz. O yüzden bu farkları bilirseniz şöyle sorular geldiğinde Atatürk ilkeleri için hangisi söylenemez ya da işte Atatürkçülük için hangisi söylenemez. Burada e, dinamik olduğunuz, süreklilik, işte yenilenme, yeniliğe açık olmayı öne çıkarmamız, çıkarmamız gerekiyor. Aslında yapılan bütün ilkeler, bütün inkılaplar e, Atatürk ilkelerinin e, temelidir. Şey, inkılapçılıkla da ilişkilidir. E, mesela doğru yanlış etkinlikleri yapıyoruz sınıfımızda. Ben bunu ekranda da yansıtma gereği duydum. Mesela Atatürk ilkeleri statiktir, durağandır derse kesinlikle yanlıştır. Atatürk ilkeleri dinamiktir, değişkendir. Ee, en önemli Atatürk ilkesi milliyetçilik diyor. Biz ne dedik? Başta cumhuriyetçilik, sonra laiklikti. Diğerleri de tabii ki önemli ama öyle en önemli gibi bir vurguya ihtiyaç olursa milliyetçilik değil, cumhuriyetçilik dememiz gerekir. Şimdi e, laiklik ilkesi toplumda düşünce, inanç, kanaat ayrılıklarının düşmanlığa dönüşmesine engel olmakta. Evet, din sömürüsünü, dini baskıyı engelliyor. Herkesin istediği inancı yaşamasını sağlıyor. Bu yüzden de laiklik ilkesiyle bu bilgi doğru. Baktığımızda yabancıların elindeki işletmelerin devlet tarafından satın alınması, millileştirilmesi diyorsa satın al, millileştir, kamu yararına kullan vurguları kamulaştırma, devletleştirme, karma ekonomi devletçilikle ilgilidir. Halkçılıkla ilgili değildir.
E, milli egemenlik cumhuriyetçilik ilkesiyle ilişkilidir diyor. Milli egemenlik, milletin egemenliği, milletin yönetime egemen olması. E, tabii ki bu neyle ilişkili? Cumhuriyet yönetimiyle ilgili, cumhuriyetçilikle ilgili kesinlikle doğru. Milli bağımsızlık inkılapçılık ilkesiyle ilişkilidir diyor. Her alanda milletin özgür olması. Özgürsün, milli birlik, beraberlik içerisinde baskıdan uzaksın. Bu e, inkılapçılık değil, neyle ilişkilidir arkadaşlar? Milliyetçilik ilkesi ile ilişkilidir. Eğer milli egemenlik diyorsa cumhuriyetçiliktir. Devlet yönetimi diyorsa cumhuriyetçiliktir. Milli bağımsızlık diyorsa milliyetçiliktir. Din üzerinden bir vurgu varsa din ayrı, devlet işleri ayrı diyorsa laikliktir. Ayrım, ayrıcalık yoktur, herkes eşittir vurgusu varsa halkçılıktır. Aklın, bilimin rehberliğinden vurgu varsa, hurafelere, batıllara karşı duruştan bahsediyorsa, din ile devlet işlerini ayrı tutuyorsa laiklikten bahsediyordur. Ekonomide özel sektörün de olmasını, devletin de yatırım yapmasını vurguluyorsa ekonomik vurgudan dolayı devletçiliktir. Irkçılık yok, millet sevgisi var, millet dayanışması var diyorsa milliyetçilikle ilgilidir. Şimdi bazı sorularda şöyle şeyler gelir. Ee, bazı gelişmeler, önemli atılımlar olur ve der ki hangi alanla ilişkilidir? Hangi alan? Ekonomik alan, eğitim alanı, sağlık alanı, siyasi alan, dini alan, buna benzer başlıklar. Şimdi böyle bir şeyde eğer başkent diyorsa başkent nedir? Yönetim yeridir. Cumhuriyet ilanından bahsediyor. Nedir? Halkın yönetimiyle ilgili bir e, sistemden bahsediyordur. Yönetim o zaman siyasettir arkadaşlar. Siyasi alandaki gelişmelere örnek oluyor. Mesela burada diyor ki e, mahkemeler kaldırılmış, mahkemeler kurulmuş, kanunlar işte getirtilmiş, yeni kanunlar uygulanmış. Hepsi baktığımız zaman hukukla ilgili vurgulardır. Hukuk alandaki gelişmelere örnek. E, Tevhid-i tedrisat, eğitimde, öğretimde birliktir. Harf inkılabı yapmışız, millet mekteplerini açmışız, Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu'nu kurmuşuz. E bunların hepsi neyle ilgilidir? Eğitim alanındaki inkılaplara örnektir. Bir diğer e, şapka kanunu, tekke zaviyeler, dini şey e, hizmet alan, hizmet yer, hizmet veren yerler, takvim saat ölçülerde değişiklikler, soyadı kanunu, bunlar toplumsal gelişmelerdir. Toplumsal alanda yapılan inkılaplarla ilgili bilgilerdir. İzmir İktisat Kongresi. İktisat ekonomi demektir. İzmir'de ekonomiyle ilgili kararlar alınmış. Aşar vergisi çiftçiden alınan vergiydi. Bu vergi kaldırılmış. Kabotaj, e, kendi sularında özgürce yolcu taşıma, yük taşıma hakkının olmasıdır. E, bu hakları biz artık almışız. Hepsine baktığımız zaman neyle ilgili? Ekonomiyle ilgili. E, şimdi başlıklarımız böyleydi. Bunları tekrar etmeniz, takibi yaptınız şu an. Tekrarını yapmanız, sonrasında da test çözmeniz bu konuyu anlamanız için yeterli olacak arkadaşlar. Umarım faydası olmuştur.
Diğer derslerimizde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.